Merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünün ikinci videosuna hoş geldiniz. Hemen geçelim arkadaşlar. Tabii ki de bugün gameplay yapacağız. Ee, e, başlıktan anladığınız gibi biraz hızlı konuştum, özür dilerim. Neyse. Öncelikle önceki videomda gösterdiğim gibi kendi klanımı şimdi göstereyim. Kod adı krallar arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Herkesi bekleriz. Hemen geçelim. Colt'ta çok düştük. Şimdi Colt'u arttırma zamanı ne yapacağız? Colt ile gameplay. Kısaca Colt ile gameplay. O arkadaşım on bin olmuş. Aferin ona. Devam edelim. Hızlı hızlı konuştum. <laughs> Özür dilerim yani. Ya acelem var demeyeyim de yani hızlı hızlı konuştum, girdim hemen videoya. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video atmıyorum. Özür dilerim. Bir haftadır zaten diğer videomda da açıkladım. Özür diledim. Nedeni, nedeni şu anda açıklıyorum. Nedeni telefon bozuk. Kısaca telefonum bozuk. Niye dersiniz? Oğlum var ya, gıcık kaptım sana. Nedeni ise arkadaşlar altı saatte şarj alıyor. Yarım saatte bitiyor. Yani telefon böyle bir şey. Yarım saat bir düşün, ben nasıl video çekebilirim? Şarjda da çekemem. İkide bir düt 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 düt. Sesi gider falan. Ses gelir buraya. Bu arada arkadaşlar videolarda sesim kötü geliyorsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bana pek o kadar çok gelmiyor. Bu arada diğer videomda dediğim gibi yeni bir seri başlatacağım. Ya şimdi açıklıyorum ya. Videoyu duraklatmak istemiyorum. Yeni bir seri. Oha geliyor. Yeni bir seriye bak. Oha ya. on iki yük ne? Yeni bir seriye başlayacağım. Ya siz bilirsiniz. Yeni seri aslında ben yani ben başlatmayacağım. Siz söyleyin ne yapayım ben yani. Yani nasıl bir video çekeyim, ne yapayım, nasıl videolar çekeyim. Oha tike bak. Gel gel gel. Tipe bak diyeceğime tike bak dedim. Oha oha oha. Anladım. Demek ki Mortis onlardan. Mortis onları ko- Gitme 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 gitme. Crow gitme kanka. Mal mal ya. Mal işte mal ya. Neyse arkadaşlar çok saydım. Tamam, özür dilerim. Onun suçu yani. <laughs> Neyse yeni bir seri başlatmak istiyorum ya da yeni bir şey yapmak istiyorum. Onu siz ilk önce siz yeni seriyi bulun. Ne yapayım ben ya da kendiniz isterseniz video içeriği bana söyleyin. Ben de çekeyim arkadaşlar. Ya siz, sen, siz bilirsiniz. Bir ara klanımı kışkırtma yapacaktım. Önceden bir klandaydım. Kışkırtma yapacaktım. Kendimi klandan attırmaya çalışacaktım. Vazgeçtim. Dedim üzmek istemiyorum onları. Zaten onlar da beni çok seviyordu. Sonra vazgeçtim. Dedim yok öyle bir şey yapmayayım. Şey olur, kötü olur. Neyse. Video... Zaten arkadaşlar bu arada dediğim gibi yorumları yazın ya. Yorumları yazın direkt. Deyin bunu bunu yap. Bunu bunu yap. Oha gelme. Bunu bunu bunu, bunu yap. Mesela de, deyin ki bir challenge bulalım. Ne, ne mesela atıyorum. Tik ile tik ile birinci olamazsan e, ne yapmam? Mesela tik ile birinci olamazsan beş kupa düş. Kanka arkadaşlar şöyle yapmayın. Yani şimdi gidip de böyle demeyin. Rosa ile birinci olamazsan otuz tane mega kutu aç. Yani, yani mega kutu açmam yani. Ben onu diyeyim önceden. Çünkü yani ücretli bir şey yani. Ya siz de anladınız yani şey. <laughs> Anlayın yani, biliyor anladınız yani. Ondan olmaz.
Ya biz de yani para <laughs> kazanmıyoruz. O kadar da değil. Daha üç yüz yirmi üç aboneyiz. Bu arada aboneler gerçekten düşüyor video atmadığımdan. Bugün iki tane video attım özür için. İnşallah yakında yeni yeni videolar atarım. Sık şuna. Oha lan onunki doluyor, benimki dolmuyor. Benimki kimse değmedi mi yani? Çok garip. Yani işte bugün özür dilemek için iki video attım. Bu kadar. Şimdi biz pusalım burada. Arkadaşlar adamı öldü. Ama iki kişi kaldı takım olarak. Neyse bu tik bizi öldürecek. Barley oğlum nasıl bir takımdır ya? Bu nasıl bir takımdır ya? Bu nasıl bir takımdır? <laughs> Oğlum kaç kere dedim. Neyse. Dediğim gibi yorumları yazmayı unutmayın. Yeni seri ne olacak? Yani yeni seri ne olsun? Onu yazmayı unutmayın. Tamam biz öldük oğlum belli. Bunlar bizi öldürür. Ya ses sal sal. Ben de malım ya. Oğlum öldük işte ya oğlum. Tik bize tek atar. Kaçıyoruz. Oha iki bin vuruyor ya. Bir zahmet ölelim yani. Bir zahmet ölelim. Neyse. Böyle işte. Yorumlara yazın kısaca. Yani ne diyeyim. Bu arada bu videoya diğer videolarıma like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Video izleyenler size de söylüyorum. Şey, yani YouTube Studio'ya bakın. Abone olmayan kullanıcılarla yani bir yani son yirmi sekiz günde abone olan kullanıcılar yüzde otuz sekiz beni izliyor. Abone olmayanlar yüzde altmış iki izliyor, tamam mı? Dersiniz ki dersiniz ki işte sen video çekmiyorsun falan. Evet video çekemiyorum ama bunun bir nedeni var yani. Ondan çekemiyorum. Arada bir sesim kötü geliyor çünkü sessiz konuşmak zorundayım. Neyse hemen devam edelim. Çift hesaplaşmaya girelim. Bir sürü karakterime altı yüz kupa yaptım inşallah. Koltuğu da yaparız. Çünkü arkadaşlar bildiğime göre yani hatam varsa söylersiniz yorumlara. Bildiğime göre karanlık Mecha Crow var ya, biliyorsunuz zaten karanlık Mecha Crow'u bilmeyen yoktur çünkü güzel bir skin. O on bin yıldız puanı olmuş. Ben dedim ki ben, ben de on bin yıldız puanı toplamaya çalışıyorum. Hayır zaten ya Crow'um falan yok efsanem. Diyorum ki on bin tane yıldız puanı toplayayım. Şimdi yorumlara yazarsın sen on bin tane yıldız puanı toplayamazsın çok zor falan yazarsınız. Ben toplarım kardeş. Ya ben toplarım. Ben inat edersem toplarım. Neyse şuna vurayım. Vuramıyoruz. Sesim belki yankı yapıyor. Bundan özür dilerim. Vurma lan vurma vurma. Allah belanı versin. Bu cesde mal mı lan? <laughs> Şeye dalıyor. Ee, söyleyemedim neyse. Biraz sessiz konuşuyorum. Tara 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 çıkmasın oradan. Oğlum sana ulti atı. Oğlum bu adamın ultisi nasıl doluyor böyle? Of ya ben de öldüm ya. Ölmeseydim çok iyi olacaktı da yedi yük oldu neyse. Ben biraz bekleyeyim. Arkadaşlar geri geldim. Hemen sıkıyorum. Güzel bir güzel bir takıma eşleştik. El Primo güzel bir oynuyor. Oha sözümü geri alıyorum senden lanet olası pislik. Öldük lan öldük. Bu ne ya? Bu ne ya? Ben <laughs> noob muyum? Noob değilim arkadaşlar ya. Ben video çıkınca yapamıyorum. Edemiyorum. Oynayamıyorum yani. Ne diyeyim yani. Şuna baksanıza. Bak video çekmeden önce hıp hızlı bunu yaparım. Ama video çek şey yaptığım için yapamıyorum. Neyse çift hesaplaşmaya hemen girelim.
Hemen. Arkadaşlar telefonum şarjı aşırı azaldı. Videonu burada sonlandırabilirim belki de. Çünkü montajlaması da var, yüklemesi de var. Telefon giderse <laughs> yapamayız yani. Oğlum şu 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 Leon'a gıcık kaptım. Bana ne Leon çıkmıyor? Leon görünce arkadaşlar çok sinirim bozuldu. Ya he he gördük, anladık anladık. Hiç anlamadım. Yo hiç bilmiyorum ha seni kullanıldı. Neyse arkadaşlar gameplay bu videoma, yani bu gameplay videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın bu arada. Güzel videolar e, şey yaptık. Yani güzel videolar çekiyorum. Ben öyle sanıyorum. Ya siz sevmiyorsanız ne bileyim ya. Ne diyeyim? İzleyicilerime kalmış. Neyse bu arada gerçekten benim klanıma gelmeyi unutmayın. Ben size söyleyeyim yani hangi klandaysanız gelin bence. Hatta arkadaşınız varsa arkadaşınızı da çağırabilirim. Bu arada şöyle demeyi de unutmayın. Yani ben e, senin kanalından geliyorum de dersiniz, ben kıdemli üye yaparım size hemen. Bu arada bir de birkaç kişi çağırırsınız, böyle iki üç kişi çağırırsanız başkan yardımcısı da yaparım. Ya bir sıkıntı olmaz, klanımı yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Kısaca klan, ya mal mısın oğlum, neye giriyorsun ya? Leon'a şey giriyor ya. Şimdi görünmez olup yanıma gelecek. Aha bu da geliyor. Aha. Tamam biz öldük oğlum. Ben mesela dördüncü olmayak. Aa dediğim gibi oldu. Şarjım gitti arkadaşlar. Dedim size şarjım çok az. Tamam öldük. Arkadaşım geldi. Oha. Dediğim gibi arkadaşlar şarjım çok az. Dedim zaten de. Hadi çık çık çık. Video hemen bitme, bitmesi az. Oha şansını ben ta. Neyse arkadaşlar videomun sonuna geldik. Şuna baksanıza, ekran karardı bildiğiniz. Neyse biraz kötü gözükebilirsiniz. İşinizi açar izlersiniz. Neyse. Arkadaşlar bu arada videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. üç yüz yirmi üç aboneyiz. dört yüz abone yolunda gidiyoruz. Yani bir K olursa hem yüzümü göstereceğim. Gerçekten bir K olursam hem yüzümü göstereceğim hem de kendimi tanıtacağım. Neyse arkadaşlar videomun sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar fazla dışarı çıkmak zaten çocuklara yasağı var. Neyse yani fazla dışarı çıkmak değil yani kendinizi koruyun. Temiz olun hep. Neyse arkadaşlar videomun sonuna geldik. Görüşürüz, bay bay. Sağlıkla kalın. Sağlıcakla ya da. <laughs> Neyse görüşürüz işte.